Efsanevi borsacı Jim Cramer, CNBC katılımı sırasında Bitcoin fiyatının tekrar yükseleceği zaman dilimini tahmin etti. Ancak, BTC bir daha eski seviyelerine ulaşamayacak. Jim Cramer, Bitcoin'in önümüzdeki birkaç ay içinde büyük bir sıçrama göreceğini tahmin ediyor. Cramer, Tom DeMark indikatörünün sunduğu bir Bitcoin fiyat tahmin modelini inceliyor. Buna göre Bitcoin, bir mola ardından şu anda işlem gördüğü seviyelerin ötesine geçecek. Efsanevi borsacı, Bitcoin'in gelecek yıllarda 69 bin doları görmemesine rağmen, önümüzdeki aylarda BTC yatırımcıları için hoş bir soluklanma geleceğine inanıyor. Bitcoin şu anda bu seviyeden 69-97 indirimli işlem görüyor. CNBC'nin Mad Money sunucusu, DeMark Analytics'in kurucusu ve CEO'su olan DeMark'ın, yıllar içinde Bitcoin'in tepe ve dip noktalarını belirlemesine olanak tanıyan 13 aşamalı bir alım-satım geri sayımı oluşturduğunu belirtti. Cramer, DeMark'ın en son grafiğine girmenin yanı sıra, Bitcoin'in Nisan 2022'deki performansına da göz attı. Cramer, bir dizi DeMark grafik modelinin, alımlar ve satışlar nihayetinde birbirini tüketmeden önce benzer yönlerde hareket ettiğini söylüyor. Kıdemli analist ayrıca, verileri incelemeye devam ediyor. Bitcoin'in Terra çöküşü ve artan enflasyonun bir sonucu olarak 2020'den son haftalara kadar hiçbir zaman %50 oranında düşmediğini gösteren çok önemli bir özellik keşfetti. Cramer'a göre, bu kadar büyük bir düşüş aldığınızda, söz konusu kriptoya genellikle yapısal zarar verir. Uzun vadeli düşünüyorsanız, Bitcoin'in eski zirvelerine ulaşması yıllar alabilir. Hatta 10 yıllar. Onları bir daha asla bu seviyelerde görmememiz mümkün. Cramer, bilinen Bitcoin savunucularındır. CNBC yayıncısı, geçen yıl 731 milyon dolarlık piyango kazanan bir Amerikalıya Bitcoin'e yatırım yapmasını önerdi. Bitcoin şu anda son yılların en büyük düşüşlerinden birini tecrübe ediyor. Lider kripto para birimi, yılın başında 46 bin dolardan 20 bin dolara düştü. Yatırımcılar, BTC'nin keskin düşüşünden birçok nedenin sorumlu olmasına rağmen, Bitcoin önceki ATH seviyesi olan 69.047 dolara geri döneceğinden umutlu. Ancak madenciler için durum beklendiğinden daha kötü olabilir. On-chain verilere göre, Bitcoin 21.000 doları kaybettiğinde, madencilerin dövize geçiş oranı 7 ayın zirvesine ulaştı. Birçok madenci, BTC fiyatındaki düşüş nedeniyle kırsız hale geldi. Böylece madencilerin kripto para piyasasından çıkmasına neden oldu. Analitik firması Coinmetrics'ten gelen veriler, Bitcoin madencilerinin cüzdan alışverişi yapmak için para taşımaya başladığını doğruluyor. Madencilerin sahip varlık akışı ile ilgili kesin verilerin eksikliğine rağmen, madencilik yapan şirketler zorlukla ayakta duruyor. Geçmiş piyasa döngülerinden farklı olarak, Bitcoin madencileri piyasa volatilitesine uyum sağlıyor.
BTC madencileri, fiyat değişikliklerine tepki vermek yerine kripto kışını atlatmaya hazırlanıyor. Örneğin, Bitfarms CFO'su Jeff Lucas'a göre, piyasalardaki aşırı volatilite göz önüne alındığında, likiditeyi artırmak ve bilançomuzu kaldıraçtan arındırmak ve güçlendirmek için adımlar atmaya devam ettik. Özellikle 1500 Bitcoin daha sattık ve artık günlük BTC üretimimizi HODL yapmıyoruz.